1800'lerin başından beri Perge'yi ve bölgeyi birçok gezgin ziyaret etti ve bunlar yazılarında kentten söz ettiler. Bu yayınlardan en kapsamlısı Lankoronski'ye ait olanı idi. Nihayet arkeolog Arif Müfit Mansel ilk resmi kazıları 1946'da Batı Nekropolü'nden başlattı. Burada 34 adet lahit buldu. 1953 ile 57 arasında kazılar daha da verimli oldu ve birçok önemli yapı ortaya çıkarıldı. Kazılarda çalışan diğer önemli arkeologlar olarak Jale İnan ile Haluk Abbasoğlu'yu sayabiliriz. Halen kazılar kısmen devam etmekte. Bunu Antalya Müzesi devam ettirmektedir.